Merhaba, meme görüntüleme dersimizden başlamıştık. Ee, kaç tane meme kanseri, kaç tane kanser taraması var Türkiye'de ondan söyledim. Önceki grubumuza soru olarak geldi bu. Ee, üç tane var. Meme, serviks ve kolorektal kanser. Bakın akciğer yok mesela. Hani Türkiye'de e, sağlık sisteminin ödediği, yani hani S G K'nın belirlediği, herkese yapılması uygun olan üç tane var. Meme kanseri kırk ile altmış dokuz yaş, kırk yetmiş yaş arasında iki yılda bir mamografi çekiliyor. Ayrıca kadınlar ayda bir de, yani aile hekimi olduğunuzda bunu hastalarınıza anlatmanız lazım. Kendi kendine bak, meme muayenesi yapacaksın. Sert bir şey varsa geleceksin diye. Yılda bir de hastalarınıza aslında kendiniz bakmanız gerekiyor. E, mamografide iki yılda bir kırk ile yetmiş yaş arası. Kadınlarda serviks kanseri taraması otuz altmış beş yaş arasında beş yılda bir simir testi, H P V testi yapılıyor. Kolorektal kanser taraması da elli yetmiş yaş arasında ya on yılda bir kolonoskopi yapılıyor ya da iki yılda bir kanda, şey kanda diyorum, e, gaytada kan bakılıyor. Gaytada kan testleri yenilendi birkaç yıl önce. Artık yeni jenerasyon testler çok iyi bunu tespit edebiliyor gaytada ve oldukça sensitivitesi de yüksek. Yani siz kakada kan bakarak kolon kanseri taraması yapabiliyorsunuz gerçekten. Bu üç şey e, sizin yani hekim olarak bunu bilmeniz gerekir arkadaşlar. Bu üç tane konuyu. E, e, meme kanseri taramaları aile sağlığı merkezlerinde veya T S M'lerdeki T S M'lere bağlı KETEM'ler tarafından yapılıyor. Ben Ağrı'da zorunlu hizmet yaparken KETEM yapardım bunları mesela. Gidersiniz yaparlar. Herhangi bir ücret de almazlar arkadaşlar. E, Pap smear testinde serviksten sürüntü alıp mikroskopta bakıyorlar. H P V D N A'da da H P V D N A testinin tipi bilmiyorum da yani H P V'nin zaten biliyorsunuz serviks kanserinin neredeyse tümü H P V'nin bazı türleriyle ilişkili. sekiz on sekiz başta olmak üzere. Şimdi mamografiyi biz ya tarama olarak yaparız, bazen de tanı koymak için yaparız. İki tane mamografi planda çekiyoruz. Röntgenleri biz hep iki planda çekiyoruz değil mi? Ayak röntgeni de böyle, kafa röntgeni de. Kafa röntgeni çok kalmadı da servikal vertebra da böyle. Hep iki yönlü görüntüleme yapmamız gerekiyor. Tek yönlü görüntüleme X-ray'de tek planda eksik kalır. Ne olursa olsun arkadaşlar. Bunların bir tanesi kafa e, kafa kuyruk ekseninde kraniokaudal. Diğeri de daha böyle e, oblik böyle mediolateral, mediolateral oblik dediğimiz iki planda. Bunların bazı görüntü e, tanı kriterleri var işte e, vesaire. Hani bunları ben size sormam. Mesela kalsifikasyon var diyelim ki bir memede. Burada medialde gözüküyor. Burada da aşağıda gözüküyor. Dersin ki sağ memede aşağıda medialde kalsifikasyon var diye en azından onun aşağı yukarı nerede yerleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Kitle işte yani iki eksende görüntüleyip nerede olduğunu görebiliyoruz.
Bunları geçelim. Pektoral kas gözükecek, aksil de gözükecek falan. Bunların çok önemi yok arkadaşlar. Mamografiden anatomiyi görmek istiyoruz öncelikle, bütün memeyi değerlendirmek için o gerekli. Akciğer grafisinde tek tek değerlendirme yaptık ya. Bir de işte kitle, kalsifikasyon, yapısal bozulma gibi şeyleri görüyoruz. Şimdi meme yoğunluğu e, diye bir kavram var. Bu bizim için çok önemli. Bu da soru olarak soruldu geçen sınavda. E, yaşlı hastalarda memenin fonksiyonel dokusu azalıyor. Genç hastada da glandüler doku, yani süt salgılayan doku daha fazla. Glandüler doku fazla olduğu zaman bu doku yoğun olduğu için mamografinin görüntü, yani patoloji yakalama şeyini bozuyor arkadaşlar. Yoğun memelerde patolojiyi biz rahat göremiyoruz. Memeleri bu yüzden A'dan D'ye kadar biz sınıflıyoruz. Yani A en basiti, D en yoğun olanı, en, A en yağlı olanı düzeltiyorum, D en yoğun olanı şeklinde. Genç hastalar genelde D meme ve bunların kötü görüntülemesi var. O yüzden kırk yaş altı zaten ne yapıyoruz biz? Mamografi taraması yapıyor muyuz? Yapmıyoruz arkadaşlar. Yaşlı hastalar yaşlandıkça memeleri normalleşiyor. Şey, memeleri yağlı, yağlanıyor. Yağlanan memeyi de en ufak bir şeyi daha rahat görebiliyoruz. İki tane hasta var bakın. Bir tanesi yağlı memede ufacık bir kanser var. Çok güzel görülmüş. Yoğun bir memede dev etrafında çekintiler oluşmuş. Kocaman bir kanser var. Bu bile zor gözüküyor. Dev bir hale gelene kadar gözükmüyor arkadaşlar. Mamografide kalsifikasyonları görüyor, görürsünüz. Kalsifikasyon yani ne, nekroz olan dokularda tümör gibi kalsifikasyonlar oluşuyor. En büyük tanı şeylerinden bir tanesi. Bunu mesela M R'da göremezsiniz. Kalsifikasyonu o kadar göstermez. Yani memede görüntüleme bir bütündür. Hani mamografisi, M R'ı, ultrasonu. Yani bunların hiçbiri birbirinin yerini tutmayan farklı görüntüleme yöntemleri bunlar. Ee, bu mamografinin türleri var. Ufak olanlar daha tehlikeli. Kocaman mamografi şeyler, kalsifikasyonlar bizim için daha benin. Bunları da sormam arkadaşlar. Sizin kapsamınız dışında, siz bunu bilmenize gerek yok. Şimdi e, mamografide bir sürü bulgu bulacağız. Bu bulguları biz ne yapıyoruz? Ee, akciğer grafisi gibi şurada konsolidasyon var falan diye sıralıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Bu bulgularla BI-RADS diye bir e, sınıflama var. BI-RADS sınıflamasına göre memeleri e, patolojik olarak sınıf, yani e, lezyonları sınıflıyoruz. BI-RADS neymiş? American College of Radiology tarafından geliştirilmiş bir risk değerlendirme ve kalite güven e, kalite aracıymış işte. E, bir Breast Imaging Reporting and Data System diye bir şey, BI-RADS. E, bunu ileride göreceksiniz şeyinizde. Bunun birden altıya kadar arkadaşlar bunun şeyleri var. Sınıfları var. E, bir de sıfır var. Sıfır ek görüntüleme ister. birden altıya kadar da e, lezyonları tanımlar. Bir de hiçbir şey yoksa memede tanımlanacak lezyon bir.
Biraz iki normal şeyler. Biraz üç arkadaşlar, bunları sorarım. Bakın. Biraz üç takibe girer. iki yıl boyunca takip edilmesi gereklidir. Biraz dört şüphelidir. O da biyopsiye gider arkadaşlar. Biraz beş zaten büyük ölçüde. Ya bu biraz beş bir lezyon biz tanımlıyorsak radyolog olarak yüzde doksan zaten kanserdir. Onlar zaten, e, onlar da biyopsiye gider. Biraz üç ile dört önemli burada. Önemli olan şeyler. Biraz altıda zaten kanser olan hastalara biraz altı deniyor. Kafaya karıştırmasınlar diye. Onlar bir kere kanserseniz artık o lezyonunuz hep biraz altı olarak devam eder. Ee, biraz tekrar diyorum. Biraz üç muhtemelen benin. Malignite olasılığı yüzde ikinin altı takip edecek. Ama neyle takip edecek arkadaşlar? Radyolog neyle, ne önerdiyse onunla takip edilecek. Takip sıklığı da iki yıl boyunca sıfır altı on iki yirmi dörtte takip edilecek. Ee, bu da biraz detay ama biraz üçü bilin, biraz üçü görüp bakarsınız. Rapora da bakar. Radyoloji raporunda bunlar yazması gereklidir hep. Ee, biraz dört de şüphelidir. Biyopsiye gider arkadaşlar her zaman için. Ee, bunu da geçelim. Şimdi mamografi önemli bir şey. Hani bütün, bütün toplumu biz şimdi oturduk mamografiyle taramaya kalktık değil mi? Bütün kadınları, altmış milyon tane kadını oturmuşuz. Şey yapmaya çalışıyoruz. Takip etmeye çalışıyoruz biz işte. E, lezyon ne yapacağız? Kanseri yakalayacağız. Ama bazı dezavantajları var mamografinin. Birincisini biraz önce söyledim. Mamografi genç hastalarda duyarlılığı çok kötü. Dens memede bir şey göstermiyor. Diye bir de yüksek grade karsinomlarda bu yüksek grade karsinom yavaş yavaş büyüyüp böyle fibroza gitsin, kalsifiye olsun öyle bir lezyon değil. Bunlar tak tak yayılıyor mesela. İki memede aynı anda çakıyor. Ee, bunlarda yapısal distorsiyon gibi etkiler de az olduğundan yüksek grade karsinomları da kötü yakalıyor aslında mamografi. Ne demişim? İnvaziv lobüler karsinom tespiti duyarlılığı yüzde elli yedi seksen bir. Yani yüzde elli yedi gibi rakamlardan söz ediyoruz. Çok düşük aslında. Yani bir tarama testinin ideal tarama testi hepsini yakalaması lazım. Ee, ne diyor mesela? yirmi yıl boyunca mamografi çektiren yüz kadından yetmiş yedi tanesine meme kanseri teşhisi konulacak ama bunların yirmi birinde mamografi normal olacak. Yani yirmi tane hastada bunu göremeyecek işte. Ayrıca işte difüz hastalık, lobüler karsinom, mesela lobüler karsinom kötü bir tiptir. Lobüler meme karsinomunu mamografi kötü yakalar arkadaşlar maalesef. Çok düşük yani duyarlılığı. Bir de yanlış pozitif belası var. on yıllık bir süre boyunca yıllık mamografi çektiren kadınların yaklaşık yarısında bir noktada bir pozitif bulgu ortaya çıkıyor ve bunlar takibe veya işte biyopsiye falan gidiyor yani. Ee, ama En alttaki cümleyi söyle, okuyalım. Hastalık için bir tedavi bulunana kadar mamografi meme kanserinin erken tanısındaki en iyi araç. Hala böyle arkadaşlar. Dezavantajları var ama mamografi hala çok önemli. E, ters ters konuşanlar var. Hiç öyle değil yani. Gerçekten hayat kurtarıyor. İstatistik olarak da biz e, insanın hayatını uzattığını e, biliyoruz bunu. E, iki tane plan olduğunu söyledim. E, bu mamografide başka neler yapıyoruz? Ultrason yaparız meme görüntülemede. Bir de M R çekeriz. Ultrason tarama testi değildir. Biz zengin hastalara istedikleri zaman ultrason yapıyoruz. Yani yaptırabilirsiniz ama tarama testi programlarında yok. Palpable kitle varsa, yani baktın elinde bir kitle gördün muayenede. Onu ne yapacaksın? Onu ultrasona götüreceksin arkadaşlar. Yani elinize gelen bir şey varsa bunu en iyi gösterecek şey ultrasondur. Bunu da sorabilirim. M R çok hassastır. Hassasiyeti çok yüksektir. Yaygın hastalığı çok güzel bulur ama kontrastı çekmek lazım ve tarama programlarına daha koyamadık maalesef. Şimdi küçük bir alana baktığımız için, yüksek çözünürlük olduğu için lineer probe kullanıyoruz. Konveks probe'u kadında kullanıyorduk. Ee, bakın burada bir kist var örneğin. Ee, bu da yine e, kistten par-, e, sıvı almaya çalışıyoruz. Buraya iğne sokmuşuz bir tane, değişik bir görüntü. E, tiroid, işte pnömotoraks baktığımız falan probe, lineer probla bakıyoruz buna. E, ultrasonda da isterse yoğun glandüler doku olsun yaş, genç hastada hiç fark etmez. Yaşlı olsun, yağlı doku olsun, ultrason her türlü gösterir arkadaşlar. Ama kalsifikasyonu da ultrason göstermez mesela. Şimdi yirmi üç yaşında bir kadın geldi. Ele gelen kitlesi var. Ne yapıyoruz? Ultrason yapıyoruz değil mi? Bu ne olmuş? Bu fibroadenom olmuş. Biraz üç. Biraz üç ise ne yapacak? Takibe gidecek. kırk altı yaşında sol tarafta ele gelen kitlesi var. Ne yapmamız lazım görüntüleme olarak? kırkı geçtiği için hem mamografi çekeceğiz. Zaten mamografi çektirmesi lazım bu kadının. Çünkü kırkı geçmiş. Artı ultrason yapacağız. Burada çektirmiş. Ne yapmışız? Sol memede üst tarafta lateralde bir tane kitlesi var. Biraz dört demişiz. Bu da biyopsiye gider. M R'ın ne dedik? Hassasiyeti çok yüksek. Duyarlılığı çok yüksek ama özgürlüğü orta. yüzde yetmiş beş falan. Ee, ama herkese yapamıyoruz. Şimdi sorulara gelelim. otuz bir yaşında kadın, e, bir ele gelen rastlantısal kitle var. Ne yapacağız dedik arkadaşlar? Ultrason dedik değil mi? kırk bir yaşında kadın dedik. Hem mamografi üzerine ele de geliyorsa ultrason yapacağız. elli yaşında kadın, siz aile hekimisiniz, geldi. Evladım şu rapora bak dedi. Baktın biraz üç yazmışlar mamografisine. Ne yapıyoruz buna?
Biraz üç ise takibe gider, değil mi? E, altı ay sonrası için takibe girmesi için takviminize hatırlatıcı koyabilirsiniz veya kadına söyleyebilirsiniz. Bak senin gitmen lazım altı ay sonra diye. Tamam mı? elli yaşında kadın biraz dört ile e, lezyon getirdi yine aynı. A, siz sağlık ocağında oturuyorsunuz A S M'de. Getirdi bir teyze mamografi raporunu. Biraz dört yazıyorsa teyze sen yanlış gelmişsin, geri gideceksin deyip genel cerrahiye yönlendirmeniz lazım. E, mamografi yaş aralığını unutamıyoruz ve sıklığını, tarama sıklığını unutmayın. E, ele giden kitlesi olan kadın ne demiş? Elinde biraz üç mamografi raporu getirmiş. Ne yapardık? altı sayı için şey koyarız dedik. Nasıl takip edeceğiz? Raporda ne yazıyorsa. Raporda yazar o. Mamografi takibi, ultrason takibi uygundur gibi. Takip aralığımızda iki yıl boyunca takip edeceğiz arkadaşlar.